Sosyal alanlar önemli bir konu arkadaşlar. İşçinin çok yüksek bir beklentisi yok arkadaşlar. İşçi maaşını zamanında ödeyin, iyi bir yemek verin, düzgün bir yerde yatsın. Başka bir beklentisi yok. Burada işçiye sunduğunuz yemek, işçinin yattığı kamp bu anlamda önemli. Yani dediğim gibi 3-4 tane beklentisi var. Bunları karşıladığınızda işçiler gayet performanslı, düzgün bir şekilde işlerini yaparlar. Sosyal imkanlar mutlaka oluşturmamız gerekiyor şantiyelerde arkadaşlar. Burada mesela televizyon izleme alanı, işte oyun, kağıt oynama alanları, işte bilardo, langırt gibi sosyal alanlar, sigara içme alanları. Bunları çok daha ileriye taşıyabiliriz arkadaşlar. Yani ben 2006'da Soyak Olimpiyakent'teydim. 2006 yılındaki şantiyemizde Halkalı'daki Olimpiyakent'te basket sahamız vardı, fitness salonumuz vardı, bilardo, masa tenisi oyun alanlarımız vardı şantiyenin içerisinde 2006 yılında. O zaman Soyak zengindi bayağı. İyi para harcıyordu tabii. Şimdi bilmiyorum bu yatırımları yapıyor mu? Katar'da bu söylediklerimin hepsi, hatta fazlası vardı. Yan tarafımızda İtalyanların şantiyesi vardı. Şantiyede yüzme havuzu bile vardı arkadaşlar. Yani geçici bir yapı, ona rağmen adamlar bu yatırımı yapmışlar. Yüzme havuzu yapmışlar şantiyenin kampların içerisine. Burada tabii bunlar bizim için biraz çok uzak hayal gibi gözükse de büyük organizasyonlarda bunları yapmak mümkün. Elimizden gelenin en iyisini yapmamız, sunmamız gerekiyor işçilere. Özellikle yüksek yapılarda arkadaşlar veya geniş alanlara yayılmış projelerde mobil tuvaletler kullanılması gerekiyor.